Şimdi test etme zamanı. Bakalım. Ben bunu buzdolabında beklettim. Yaklaşık bir ay oldu arkadaşlar. Şöyle bir dışarıda bekletseydim ne olurdu bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Çünkü hava çok sıcaktı. Dışarıda bekletmeye korktum açıkçası. Şey yok içerisinde, sirke yok mesela, su yok. Sadece tuz, sarımsak var. Sulandı domatesin kendi suyuyla. Bakalım şimdi açalım. Hoppa, şimdi şöyle bir çok nefis kokular geliyor yalnız bu arada. Tadına bakacağım. Evet, şuradan şöyle bir tanesini güzelce gözüme kestirdim. Tamamdır. Evet, şimdi. Evet, sarımsağı halen içinde duruyor. Bu arada bakalım. Evet. Domatese inanılmaz bir ekşilik katmış. Koyduğum biberlerden dolayı acı da var. Tuz ve sarımsak da lezzetini 3'e 4'e katlamış. Yani yemeklerin yanında muhteşem bir domates turşusu olarak kullanılabilir.